Merhaba arkadaşlar. Bugün Mavic 2 kutu açılımı yapacağız. Gördüğünüz gibi şurada sticker var ama şöyle açalım. Evet, hop açamadık. Bunu kaldırdık. Bu kutusu. Bu sticker'ı kaldırıyoruz. Evet. Hop 1 2 3 ve gördüğünüz gibi küçük canavar bu. İçinden bir adet drone çıkıyor. Gördüğünüz gibi. Bunu şöyle bir köşeye koyalım. Kumandası var. Evet, gördüğünüz gibi bir bakalım. Gördüğünüz gibi şarj olması lazım. Şarjı yok. Şöyle bir kutu var. Evet. Bu kutuyu da açalım. Açalım, açalım, açalım. Evet, şöyle. Burada şarj aleti var. Şarj kablosu. Evet. Gördüğünüz gibi bu şarj işlemleri var. Da priz, fişe takmak için. Şöyle bir kutu var. Bunda da bakalım ne varmış. Hop hop hop. Evet. Bunda da kablolar var arkadaşlar. Şöyle. Zaten evet. Hadi bakalım, hadi bakalım, hadi. Hops. Evet. Bunda stickerlar var. Yedek. İçinde bunun içinde de var bir tane kumandada. Ekstradan yedek çıkıyor. Bu bağlantı kabloları. İçinde iPhone takılı gelmiş. iPhone seviyor demek ki DJI. Bu Android. Bu da sanırım Type-C. Açmayacağım şimdilik. Sonra ayrıca gösteririm arkadaşlar. Bu da bilgisayar PC bağlantı kablosu. Ve bu da Type-C'yi normal USB'ye dönüştüren kablo. Başka daha ne var kutunun içinde? Bir adet de şöyle bir kutu var. Bunu açalım, neymiş? Evet. Evet. Tabii bunun içinde de doküman var. Ha, evet. Bunlar pervaneler. 1 2 3. Evet. 3 pervane ve gördüğünüz gibi kullanım kılavuzları var. Bunu koyalım. Evet. Gördüğünüz gibi nasıl kullanacağına dair Mavic 2. Bu İspanyolca mı acaba? Burada bir yazı var. Evet, genel anlatım. Bunlar önemli. Bakmanızda fayda var. Nasıl kullanacağıyla ilgili. Bir defa kullanıyorsanız bir gözden geçirin. Bu neymiş? Bir bakayım. Güvenli uçuşlar diyor. Yardımcı oluruz diyor. Olurlar. 1, 2, 3. Bunların içinde pervane var. Şunu açalım. Bunun içinde çift pervane var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Biraz da sertmiş. Çift pervane, çift pervane. Bunları tek tek takacağız. Bir tanesinden çift pervane çıktığına göre 2, 2 de bu 4. 2 tane de bir çifte yedek göndermişler. Güzel. Hani bir tanesi kırılır mırılır. Yani 4 set ya da pervane aramanıza anlık gerek yok. Buradan hemen bir tane alabilirsiniz. Bu standart set arkadaşlar. Combo seti, combo set böyle değil de ayrı paket halinde satılıyor. O şekilde alıp istiyorsanız combo sette kullanabilirsiniz ama yani bilmiyorum, tercih meselesi. Aslında tek bir iki bataryayla da bu işi götürürsünüz. Hani yedek bir tane batarya alıp ikinci el ya da bilmiyorum uygun sıfır kafanıza göre. O şekilde de iş görür. İlla combo hani almak tercih meselesi. Ben combo almadım. Bir tane de belki bir batarya daha alırım. Çünkü çok hani 7/24 uçurmayacağım için biraz test edeceğim. Daha sonra ileride diğer videoları da paylaşırız. Evet, şöyle bir açıkça koyalım. Ne varmış? Şarj etmem lazım. Bu. Evet, içinden çıkanlar bunlar. Gördüğünüz gibi cihaz bu. Şöyle bir de açalım. Kanatlandıralım. Şöyle ve böyle. Hızlı. Gördüğünüz gibi. Şu kamerası çok methedilen bir kamera. Jelatinleri üstünde nerelerde var? Şuralarda var. Burada var, kutu okuyucusu var. Şu köşe bentlerinde şunlar gördüğünüz gibi sensörler altında var.